Merve Aydın, 23 yaşında Türkiye ve Avrupa şampiyonlukları olan rekortmen bir atlet. En büyük hayali olimpiyatlarda yarışmak ve altın madalya almaktı ama o an öyle bir şey yaşandı ki biraz sonra izleyeceğiz. Merve Aydın İstanbul'da ailesiyle yaşıyor. İki kardeşler ve erkek kardeşi de basketbolcu. Merve Hanım'ın bedeni 36-38 ve aslen Ordulu. Evet, bu milli atletimiz acaba bizi nasıl karşılayacak?
Günaydın.
Nasılsınız Merve Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok şık görünüyorsunuz.
Evet, öyleyim. <laughs>
Çok şıksınız diye bizi kapıda bırakmayacaksınız ama, değil mi?
Tabii ki buyurun, hoş geldiniz evime.
Ne güzel bir salon bu böyle Merve Hanım.
Evet, öyle galiba. <laughs> Çünkü ben genelde evde olmadığım için her şeyle annem ilgileniyor. Evet var. Burada vitrinimizde bana ait bir sürü şey var. Sporcuyum.
Milli atlettiniz değil mi?
Atletizmle uğraşıyorum. 800 metre koşuyorum. Bunlar da benim kazanmış olduğum plaketler, ödüller. Hepsi benim.
Kaç yaşından beri sporun içindesiniz?
Sporla 13 yaşından beri uğraşıyorum profesyonel olarak. 10 yıldan beri bu işi yapıyorum. Türkiye rekorları bana ait 800 metrede, 4x400 metre büyüklerde, Yıldız Genç, 23 yaş altı hepsi bana ait. Dünya ikinciliğim var gençler, 23 yaş altı Avrupa şampiyonluğum var. İki kere de olimpiyatlara katıldım. En son katıldığım olimpiyatlarda sakatlandım. 2012 Londra'da.
Evet, Merve Hanım'ın bu tarihi yarışta yaşadıklarını, hayatını etkilemesini ve daha nice detayı biraz sonra hem kendi ağzından hem de yakınlarından dinleyeceğiz. Devam ediyoruz milli atletimizin ödüllerini taramaya.
Evet, o da büyük bir ödül, bir yarışmadan Grand Prix'den kazandığım bir ödüldü. Orada da ikinci olmuştum yine toplamda genelde.
Bir rekortmen atletle bugün yarışmak bizim için zor olacak doğrusu.
Vallahi bilmiyorum artık nasıl koşturacağım sizi, orasını bilmiyorum gerçekten.
Biz de idmanlıyız gerçi ama size yetişmek zor olacak tabii.
<laughs> Neyse bari böyle birazcık böyle yavaş yavaş koşarım da sizi de çok fazla yormam.
Kıyafetlerinizi göstermek için sabırsızlanıyor gibisiniz.
<laughs> Geçelim mi, odamı göstereyim mi size?
Hadi geçelim o zaman.
Aynen göstereyim. Evet, burası benim odam. Pembe, her yer pembe ve beyaz. Bir süre Beyaz Rusya'da Rus. Ondan dolayı matruşkalarım, bir sürü matruşkalarım var. Hepsini buraya dizdim. Daha vardı ama geri kalanları diğer evde. <laughs>
Milli bir atlet olarak dünyada gitmediğiniz ülke kalmamıştır değil mi?
Of, çok fazla galiba ya. Herhalde bir 35-40 ülke. Belki daha bile fazla.
Hepsi spor içindi tabii değil mi? Gezmek amaçlı değil sanırım.
Yarışıyorum, kampa gidiyorum. Sadece bunlar ya, başka bir şey yaptığım söylenmez.
Bu yoğun tempoda özel hayatınızı da ikinci plana itmek zorundasınız herhalde.
Valla spor yaparken onlara pek zaman ayıramıyoruz ya.
Var mı hayatınızda biri?
Yok şu an için bile hayatımda.
Peki bu konuyu
Benim yatak odam dediğim gibi, kıyafetlerim ise giyinme odasında. Oraya gidelim hep beraber.
Burası benim giyinme odam. Burası dolabım. Dolabımı açayım. Size kıyafetlerimi göstereyim.
Bu oda tamamen size mi ait?
Evet, burası sadece bana ait. Ve bazen arkadaşlarım geldiği zaman da buradaki yataklarımızı kullanıyoruz.
Çok pratikmiş.
Üst tarafı da aynı şekilde açılıyor.
Ranza oluyor yani.
Aynen ranza oluyor ikisi de. Böylelikle hem alan daralmamış oluyor, hem kullanışlı bir şekilde kullanıyoruz yani odamızı.
Şimdi artık kıyafetlerinizi görebiliriz değil mi?
Kıyafetlerimi göstereyim tabii ki. Böyle bir kıyafetim var. Bununla beraber genelde ayağımdaki ayakkabıları giyiyorum.
Sporcu deyince aklımıza spor kıyafetler geliyor doğal olarak.
Spor kıyafetlerim mi? Spor kıyafetlerimin hepsi diğer tarafta. Aslında çok daha fazlalar ama bunlar birazı diyebilirim yani. Genelde eşofmanlarım falan hep burada.
Koca bir dolap spor kıyafetlere ayrılmış durumda yani.
Zaten hayatım spor olduğu için taytlarım falan rengarenk, cıvıl cıvıl hepsi.
Abiye giyer misiniz çok?
Abiye çok fazla giydiğim söylenemez çünkü o abiye giymeye zamanım olmuyor genelde.
Düğün derneklere gitmişliğiniz de mi yok yani?
Yani gitmişimdir ama çocukken annem falan götürmüştür herhalde. Onun dışında hiç gittiğimi hatırlamıyorum.
Peki devam edelim kıyafetlerinize o zaman.
Hemen devam edelim diğer tarafa. Onun dışında böyle bir elbisem var. Normal dışarı çıkarken falan da giyebiliyorum rahatlıkla.
Dikkat ediyoruz da hep renkli, siyah yok gibi.
Siyah elbisem de var. Siyah bir tane de böyle bir elbisem var. Severek giydiğim, böyle vamp olduğunu düşünüyorum.
Kıyafetleriniz gibi maşallah ayakkabılarınız da rengarenk.
Ayakkabılarım gördüğünüz üzere rengarenk. Rengarenk ayakkabılara bayılıyorum. Genelde de hepsi gördüğünüz gibi topuklu. Çünkü aşil tendonumda bir sakatlık var. Ondan dolayı genelde topuklu giymem gerekiyor. Düz ayakkabı giyemiyorum. Topumun yüksekte olması gerekiyor.
Size rekorlar getiren koşu ayakkabılarınızı da görmek isteriz.
Koşarken de bunları giyiyorum. Gördüğünüz gibi altında çivileri var. Bunlar özel tartan için yapılmış ayakkabılar.
Teknolojik bir ayakkabı yani.
Evet, altında çivileri var. Bunlar sayesinde daha hızlı koşuyoruz. Hele bazı ayakkabılarım var. 20 gram falan yani o kadar diyeyim.
20 gramlık o ayakkabıyı da görmek isteriz.
Onları da göstereyim hemen size. Bunları giyiyorum genelde.
20 gramlık ayakkabıyı da gördük ya gözümüz açık gitmeyiz artık. Yavaş yavaş yarışma heyecanına dönelim isterseniz. Rakiplerinizi merak ediyor musunuz?
Merak ediyorum. Gidip görelim mi?
Hadi hazırlanın o zaman da kızları bekletmeyelim fazla.
Tamam o zaman ben hazırlanayım. Hemen geleyim daha sonra.
Merve Aydın yani milli atletimiz Bana Her Şey Yakışır'daki şıklık yarışında bu hafta bakalım atletizm pistlerindeki başarısını gösterebilecek mi?
İlk günkü yarışmacımız Merve. Merve şahane bir görüntüsü var. Nedeni ise sporcu. Doğru görüntülere ulaşırsan mükemmel bir fiziğin var. Gerçekten belki de haftanın birincisi sen olabilirsin. Merve, hazırsan seni arkadaşlarınla buluşmaya yolcu edelim.
Ve Merve Hanım hazır ama evden çıkmadan önce şu fotoğraflarınızın öyküsünü dinlemek isteriz sizden.
Burada benim yapmış olduğum başarıları resimledik. Daha doğrusu babam yaptı bunları. Böyle güzel oldu.
Harika hatıralar gerçekten de. Bizim gözümüze topuklular takıldı.
Evet, şimdilik topuklu giydim. Kızların yanına gideceğim diye böyle şık olayım istedim. Daha sonra alışveriş geldiği zaman da babetlerimi giyeceğim. Koşmaya hazır bir şekilde.
Merve Hanım bugün yaşayacağı bambaşka heyecan için yola çıkıyor.
Günaydın, merhabalar. Kemerimizi bağlayalım.
Nasıl rakipler bekliyorsunuz Merve Hanım?
Bence hepsi iyi kızlardır ya. Öyle düşünüyorum. Pozitif başlamak lazım.
Peki nasıl bir konseptle yarışmak istersiniz?
Vallahi konsept ne olur bilmiyorum ama şöyle sokak modası falan olsa gayet güzel olur yani.
Boyunuzun da maşallahı var. Haftanın en uzunu siz mi olacaksınız acaba?
Evet, boyum bayağı uzun. Kızların boyu da bence çok kısa olmayacaktır ya. Onların da boyu hani böyle 1.65, 1.75 falan o civarlarda olur diye düşünüyorum.
Hadi o zaman geldik stüdyomuza. Merve Hanım stüdyoya...
Takip ediyorsunuz? Ne tarz giyimlerden hoşlanırsınız?
Ben...
Şöyle alalım ilk önce. <laughs> Sonra ben konuşacağım.
Evet. Wow.
Wow.
Merhabalar kızlar. Nasılsınız?
Az önce sözünü ettiğimiz boy sohbetinde son dakika. Merve Hanım uzak ara en uzun görünüyor.
Memnun oldum.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. 23 yaşındayım. Sporla uğraşıyorum ben de.
Aa, çok güzel. Arkadaşımız da sporla uğraşıyormuş.
Evet, neyle uğraşıyorsun?
Ay ne güzel. Atletizm.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben eski atletim.
İki sporcumuz var.
Gerçekten.
Evet, 5 yıl boyunca eski, evet onu söylemedim.
Hangi seneler?
<laughs> 5 yılda atletizmdeydim, engelciydim.
Şu dakikaya kadar dört rakibi de milli bir atletle konuştuklarının farkında değil.
Atletizm zor bir branş ya.
Güzel.
Çok zor.
Evet, o yüzden bıraktım ben de. Şimdi futbol.
Ben devam.
Arkadaşlar konsept nedir sizce?
Ya sonbahar, yani kışa geliyoruz. Sonbahar konsepti yapıldı.
Ben sokak modası isterdim aslında.
Hadi artık öğrenelim ve online olarak yorumcumuz ünlü modacı Cengiz Abazoğlu'na bağlanalım.
Bakalım Cengiz Bey bize ne diyecek? Bilgisayarımızı açalım.
Hanımlar merhabalar.
Merhaba.
Kimsenin aklına gelmeyen bir konsept şaşırtıyor kızları.
Bunu hiç
Leopar.
Leopar, evet.
konuşmamıştık.
Evet, tahmin
Hiç aklıma gelmedi.
En
etmemiştik.
Hiç aklımın ucundan bile geçmedi.
sevmediğim.
Bütçeniz 750 lira. Keyifli alışverişler.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Deniz Bey.
Sağ olun.
Arkadaşlar ne düşünüyoruz? <laughs>
<laughs>
Ya ben deri beni zorlar demiştim ama leopar da zor gelecek gibi düşünüyorum.
Leopar.
Çünkü ben leopar hiç kullanmıyorum.
Yarışmacılarımız birbirlerini tanıdılar, konsepti, bütçeyi öğrendiler ve artık günün yarışmacısı Merve Hanım için alışveriş zamanı.
O zaman bana müsaade, leopar söz konusu. Anca biter herhalde. Görüşmek üzere.
Biz de görüşürüz.
İnşallah en güzel kombinle karşınıza çıkarım.
Hoşçakalın.
Nasıl buldunuz rakiplerinizi Merve Hanım? Çok iddialılar değil mi?
Evet, gerçekten öyleydiler ama hepsi güzel, güler yüzlü, sempatik, şeker tatlı kızlardı. Sevdim hepsini.